Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Manolya. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu video benim YouTube kanalımın başlangıç videosudur. Hem bilgilendirme olsun. Yani o tarz bir video çekmek istedim. Bu videoda da işte böyle oyuna girdim. Sniper oynuyorlardı. Eşlik etmek istedim. Aynı şekilde sniper oynadım. Arka planda o dönecek. Siz ona bakmayın. Seslendirmeyi sonradan yapıyorum. Arkadaşlar bu kanalda Critical Ops videoları yayınlamayı planlıyorum. İnşallah hep beraber kendimizi geliştireceğiz. Onun dışında arkadaşlar sizden gelen videoları da böyle bir seri yapmak istiyorum. Ekranda çıkan Instagram adresinden beni takip edip videolarınızı oradan bana gönderebilirsiniz. Onun dışında 4 parmak oynuyorum. Jiroskop kullanıyorum. Cihazım Samsung Galaxy A70. Ayarlarımı isterseniz özel bir ayar videosu çekebilirim. Onun dışında arkadaşlar istediğiniz video içeriklerini ya da video fikirlerini yoruma yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Ben full ranked videoları falan düşünüyorum ya da ranked'dan kesitler. Onun dışında şarkı klipleri, şarkı klibi tarzı. O tarz şeyler planlıyorum arkadaşlar. Destek olabilirsiniz. Yavaş yavaş büyüyeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda dolu dolu görüşmek üzere.